Pull zoom effect. Bu ne arkadaşlar? Mesela lensi geri çekerken, yani açıyı genişletirken ya da lensin açısını daraltırken o anda düşük enstantane hızında fotoğrafı çekerseniz böyle bir zoomlama efektiyle fotoğrafı çekmiş oluyorsunuz. Portreyi çekmiş oluyorsunuz. Çok farklı bir efekt veriyor bu pull zoom efekt. Bunu da sadece zoom lenslerde sağlayabiliyoruz. Dolly zoom effect var. Bu da dolly zoom efekti. Yürüyorsunuz objeye doğru, konuya doğru ve yürürken ne oluyor? Obje size yaklaşıyor. Siz o anda zoom'dan uzaklaşıyorsunuz. Yani açıyı genişletiyorsunuz. Bir yandan objeye yürüyorsunuz, mesafeyi daraltıyorsunuz. Bir yandan da açıyı genişletiyorsunuz, objeden uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Bu çok farklı bir efekt veriyor. Ya da tam tersini de yapabilirsiniz. Portresini çekeceğiniz kişiden uzaklaşırken ona böyle ayakla, yani yürüyerek uzaklaşırken ona bir yandan da lensle zoomlarsınız. O da yine farklı bir efekt veriyor. Kişi kadrajda aynı boyutta kalıyor konu ama etraf böyle zoomlanıyor ya içeri ya da dışarı doğru. Eğlenceli bir efekt bu dolly zoom efekt. Cep telefonlarınızla da deneyebilirsiniz evde.